Bir düşünün, trafikte ilerliyorsunuz ve bir telefon geliyor. Telefonu açıyorsunuz, konuşmaya başlıyorsunuz. Yaklaşık yarım saat veya bir saatlik bir yolunuz geçiyor. Varacağınız yere de varıyorsunuz. Ama vardığınızda yolla ilgili hiçbir şey hatırlamıyorsunuz. Muhtemelen birçoğumuzun başına gelen bir durum bu. Yarım saat veya bir saat boyunca bir yol kat ediyoruz. Trafik kurallarına uyuyoruz. Sollamalar yapıyoruz. Gideceğimiz yolu takip ediyoruz. Vites değiştiriyoruz. Gaza, frene basıyoruz. Ama bütün bunları bilinçsiz bir şekilde farkında olmadan, tabiri caizse beynimiz otopilotta yapıyor. Siz telefon ve sohbetle meşgul olduğunuz için. Peki kıymetli arkadaşlar, bu durumun hayatımızda da böyle olabileceğini hiç düşündünüz mü? Yani acaba şu anda yaşarken beynimiz telefonla konuşurkenki gibi bir şeylerle meşgul olduğu için acaba otopilotta mı yaşıyoruz? Zihnimiz sürekli bir şeylerle meşgulken aslında yiyoruz, içiyoruz, hayatımızın rutinlerini yapmaya devam ediyoruz. Fakat bunları otopilotta yapıyor olabiliriz. Ve bunu bu şekilde yaşarken ne yazık ki arabayı bilinçsizce sürerken kaçırdığımız manzarayı, kaçırdığımız güzellikleri, kaçırdığımız birçok şeyin farkında olamıyoruz. Yani anda ve anın tadında olamıyoruz. Etrafımızdaki güzellikleri, etrafımızdaki detayları kaçırıyor olabiliriz. Aslında zihnimiz bir şeylerle meşgulken otopilotta yaşıyoruz ve dolayısıyla da anı yaşamıyoruz demek. O zaman kendimize sormamız gereken soru şu. Hayatı gerçekten yaşıyor muyuz? Yoksa sadece hayatta sürükleniyor muyuz? Otopilotta mı gidiyoruz? Belki de yapmamız gereken en önemli şey bunu fark edip biraz yavaşlamak, etrafımızdaki güzellikleri fark etmek ve Hazreti Mevlana'nın dediği gibi dün geçti, yarın meçhul. Bugünün kıymetini bilmek ve bugüne odaklanmak gerekiyor. Peki bunu nasıl yapacağız? Öncelikle değerli arkadaşlar, farkındalık egzersizleri yapacağız. Yani gün içerisinde birkaç dakikamızı sadece nefes alıp vermeye odaklayarak geçireceğiz. Bu zihnimizin boşalmasına ve anı fark etmemize yardımcı olacaktır. İkinci olarak teknolojiden uzak duracağız. Yani gün içerisinde belirli bir zaman dilimlerinde telefon, tablet, bilgisayar gibi teknolojik cihazlardan uzak durmaya çalışacağız. Bu çevremize daha fazla odaklanmamıza ve çevremizdeki güzellikleri ve detayları daha fazla görmemizi sağlayacaktır. Üçüncü olarak önerebileceğim şey doğada vakit geçirmek kıymetli arkadaşlar. Yani doğa yürüyüşünü yaparak etrafımızdaki güzellikleri fark edin. Doğayla iç içe olmak zihnimizi sakinleştirir ve anı yaşamamıza yardımcı olur. Dördüncü ve son olarak şunu söyleyebilirim: günlük tutma. Her günün sonunda kısa bir süre ayırarak o gün yaşadığınız güzel anları yazın. Bu olumlu anıları daha çok hatırlamanıza ve değerlendirmenize ve hayata daha pozitif bakmanızı sağlayacak ve aynı zamanda da yaşadığınız anın detaylarını daha net bir şekilde görmenize yardımcı olacaktır. Sonuç olarak şunu söyleyebilirim. Unutmayın değerli arkadaşlar, yaşamın her anı değerli. Otonom şekilde yaşamaktansa her anın tadını çıkararak yaşamaya çalışın ve otopilottan çıkın. Siz bu konuyla ilgili neler düşünüyorsunuz? Yorum kısmından paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.